Selamun aleyküm kardeşlerim. Herkese hayırlı geceler. Dingilimizi kaldırdık mı? Kaldırmadık. Ona burada yol çok bozuk. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. İstanbul'dayım, Orhanlı'dayım. Daha yeni çıkıyorum yola. İşte Tekstilkent'ten Orhanlı'ya geçtim. Dedim burada yayın yapmaya başlayayım. Şu anda sağanak bir yağış var. Saat gecenin 1.30'u. Bildiğiniz üzere bugün ayın 20 06.20 oldu. Yani bugün lise sınavı var. Bildiğim kadarıyla LGS. Bugün LGS sınavı var. Sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Umarım sosyal mesafeye dikkat ederler. Ayrıca Can Polat Karataş kardeşim beni takip ediyormuş. Buradan Can Polat Karataş kardeşime selamlar ve ayrıca Can Polat Karataş arkadaşımın kız arkadaşı varmış. Yarın adında mutluluklar diliyorum. Umarım sonunuz olur. Nişan, düğün, inşallah hepsini görürüm. Nikah şahidiniz de ben olacağım ha, emin olun yani. Nikah şahidiniz ben olacağım. Evlenin, sizin nikah şahidiniz ben olacağım. Buradan da size mutluluklar diliyorum. Bu arada ekran parlaklığı şey oldu. Ekran parlaklığına bir çözüm bulacağım. Onun araştırmaları içindeyim. <clears throat> Arkadaşlar yani bundan sonra gündüz çekimlerinde yol daha net gözükecek. Öyle bir tasarım içindeyim. Umarım umduğum olur yani. Eğer olursa 10 numara bir şey olacak. Ama olmazsa yapacak bir şey yok. Bundan sonra profesyonel.
Bundan sonra profesyonel takılacağım. İnşallah bakalım yani bu önümüzdeki ay içinde de güzel bir tasarım. Hani bu gündüz çekimlerinde yolun yansımasını güneş ışığını ayarlayacak bir sistem düşünüyorum. Ayrıca inşallah bu hafta içinde de bir hafta önümüzdeki hafta içinde de hani parçalar ne zaman çıkar bilmiyorum. Aksesuar parçalarının siparişini verdik. Şu anda onu bekliyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi Tekstil Kent'teydim. Tekstil Kent'ten Orhanlı'ya geldim. Buradan yüklememi devam ettim. Şu anda yüklemem bitti. Yayın açayım dedim sizin için. Şu anda yoğun bir şekilde de yağmur var. Gördüğünüz gibi zaten yağmurda nasıl tır sürülür bunu anlatmıştım. Videolarımı incelerseniz, gerçi buraya da bir kart eklerim şöyle yukarıya. Yağmurda tır nasıl sürülür diye. Oradan izleyebilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Diğer bölümlerde görüşürüz. Bye. Selamünaleyküm kardeşlerim. Günaydın. Saat 5.49. Eskişehir'e giriş yaptım. Bu arada bu da modemim. Yeni internetim. Evet arkadaşlar, size şu konudan bahsetmek istiyorum. Bu arada Eskişehir'i de anlatacağım. Eskişehir'den gayet tabii modem sabitlemediğim için düşüyor böyle bozuk yollarda. Eskişehir gayet güzel bir şehir. Hani üniversitesinin de hızlı olduğu söyleniliyor. Hani artık ne açıdan hızlı bilmiyorum. Üniversite okuyan öğrenciler varsa bana hani hızlı, yavaş ne anlama geliyor? Onu da bana açıklasın yani. Ben üniversite konularına pek yabancıyım. Evet arkadaşlar, size anlatmak istediğim bu Eurotruck olsun, ilk tır oyunları, bunu anlatacağım. Hani bu anılarımı anlatacağım.
Bu arada trafik polisi her zaman gibi yerinde radar atıyor bu arada. Yavaş gittiğine göre. Evet arkadaşlar, benim bize bilgisayar ilk 2008 yılında alındı. 2008-2009 yıllarında alındı yanlış hatırlamıyorsam. Yüksel Özdemir diye benim çocukluk arkadaşım birinci kat komşuma alındı. Hiç unutmam. Onlara bilgisayar alındığında gitmiştik. Tabi buradan kendisine de selamlar olsun Yüksel Özdemir. Kankam daima. O zaman Eurotruck değil de ilk tır oyunu olarak Hardtruck vardı. Hardtruck yani zor kamyon. İsminden de anlayacağınız gibi zor kamyon. Yüksel onu oynardı, tamam mı? Ben de izlerdim ama böyle bir hayalini kurardım. Keşke benim evde de olsa da ben de oynasam işte. Hardtruck dediğim oyunu da oynayanlar bilir. Bu arada güneş vuruyor. Bu yansımaya da bir çare bulacağım arkadaşlar. Bu güneş yansımasına da İnşallah bir çare bulacağım. Elimden geldiğince. Bakalım ne ayarlayacağız. Her neyse. O hardtruck ilk bilgisayar alındı. Bilgisayar gelir gelmez zaten ertesi gün koşarak gittim. Bizim orada bir bilgisayar oyunu çeken internet kafe var. Oradan oyunu çektirdim ama böyle yağmurlu havada dolmuş mu çabuk gelecek yoksa koşa koşa geliyorum işte, bir taraftan dolmuş arkama bakıyorum dolmuş gelirse dolmuşa bineceğim diye. Ha, şu şekil ayarlandı. Her neyse arkadaşlar, eve geldim. Oyunu yükledim, böyle oynuyorum filan ama tabi oyunu bir göreceksiniz. Böyle gaza basıyorsun zor hızlanıyor, frene basıyorsun durmuyor. O şey hani öyle bir oyun. Gaza basıyorsun zor kalkıyor, tren gibi aynı. <laughs> Frene basıyorsun durmuyor. İşte o oyunda San Francisco filan işte öyle yerlerde sabit yerde sefer atıyor oyunda. O şekilde para kazanmaya çalışıyor. Bu arada şunu bir deneyeyim. Fener. Bakalım yüzündeki gölgelendirmeyi alacak mı? Hani San Francisco filan hani o güzergahta sefer atıyor. Böyle hilesi de yok oyunun bu arada.
Bu şekilde bir üst model tır alıyorum ama böyle gece gündüz tatil, okul tatilinde cumartesi pazar günleri oynuyorum işte. O şekil oyunu bitirdik. Ondan sonra hemen ardından pat bir oyun daha duydum. King of the Road. Bunda da kamyon var, tır var. Şirket açıyorsun. Hatta kendi bu arada yarış yapıyorsun. İşte jete kalkıyorsun gibi işte gayet güzel oyun yani o oynama hani bilmeyen arkadaşlar yazsın yani King of the Road diye. O oyun oynamaya başladım. Oyun gayet güzeldi, hoşuma gidiyordu. Oyunu da bitirdim. Ondan sonra Euro Truck çıktı. Ha, Euro Truck çıktı ama böyle gözüme nasıl çok gerçekçi geliyor Euro Truck. Euro Truck'ı şimdi ilk oynuyorum ama ulan diyorum yani düğmeye basıyorsun çabuk dönüyor. Ben buna bilgisayar şey yapmam lazım. Siz söyleyin. Direksiyon almam lazım. İşte para biriktiriyorum harçlığımı filan. Bir taraftan da tamircide çalışıyordum. Direksiyon aldım. Direksiyonla filan Euro Truck oynadım. Tabi yani o zamanki bilgisayarımı hiç sormayın. Öyle bir sistem ki bu Need for Speed Underground 2 ilk benim bilgisayar alındığında Yüksel'in bilgisayara yükledik. Yüksel'in bilgisayarı açmadı. Ekran kartı yoktu. Bende de on board ekran kartı vardı. Benim bilgisayar açtı ama yazılar gözükmüyor. Arabanın neon çok değişik bir şekilde kare şeklinde çıkıyor. Yani o derece o zamanki sistemle o şekilde oyun oynuyorduk. Yani her şey elimizin altında değildi. Arkadaşlar ya güzel yıllar ya. Şimdiki zamana bakıyorum da diyeceğim o şuraya bağlayacağım. Şimdiki yıllara bak, şimdiki zamana bakıyorum da her şey elimizin altında. Yani şimdi teknolojinin geliştiğinden mi artık her şeye çok rahatlıkla uğraşıyoruz. Önceden bir emek sarf ediyorduk. Harbi harbi emek sarf ediyorduk. Ama şimdi her şey elimizde. Ha, emek var mı? Var ama eskisi gibi emek yok. Şöyle diyeyim. Hani biz bir bilgisayar aldırmak için bayağı bir uğraşırdık. Yani babam bilgisayar alacaktı, o zaman sürpriz olduydu. Zamanında çok istediydim. O zamanki imkanlar kısıtlıydı. Şimdi çok şükür.
O zamanki bilgisayar oyunları böyleydi. O zamanki sistemler böyleydi. Bu arada modemimi kaldırayım. Bu arada internetim 100 GB. Şunu da belirtmek istiyorum. Kanalıma abone olduktan sonra bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eskişehir'e çıkmak üzereyim şu anda. Büyük ihtimal otogar. Aynen. Eskişehir otogarının oradayım. Buradan Eskişehirlere de selam olsun. Gayet güzel bir hani sanayisi ve Eskişehir yaşanılacak bir şehir mi? Yaşanılacak bir şehir bence. Benim görüşüm. Ben seviyorum yani Eskişehir'i. Buradan da Eskişehir'e, Eskişehirli arkadaşlara, kardeşlerime selam olsun. Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Saat 5:57. Kendinize iyi bakın. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Diğer kısımda görüşmek üzere. Bye. Tekrar selam arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz? Şu anda saat 10.30, yani 10.38. Haliyle Konya'ya girmiş bulunuyorum çok şükür. Kazasız belasız hiçbir sıkıntı yaşamadan Konya'ya girdik. Bir de kapanış videosunda anlatmak istediklerim var. Bundan sonra inşallah diğer videolarda görüşeceğiz. Size şu Konya'nın güzel manzarasını göstermek istiyorum. Tabi bana göre güzel. Tabi sokağa çıkma yasağından dolayı şu anda haliyle bomboş. Bu arada kulaklığımı düzelteyim. Şuraya sıkıştırayım. Evet arkadaşlar, bu arada tıra aksesuar olacak mı sorusuna cevabım evet. Çalışmalarım var. Gereken parçanın siparişi verildi. Bu da sürpriz olsun. Yani en kısa bir zamanda tırın aksesuarı ve iç döşemesi olacak. Önümüzdeki aylarda Instagram'da Fotoğrafını attığım MAN 463'ün, yani F2000 MAN 463'ün aksesuarı da olacak. Bu arada bilginiz olsun. Bu arada şu internetim arkadaşlar, bu düşüyor. Şöyle göstereyim şu internetim. Şu anda Konya'ya girmiş bulunuyorum. Hani Konya Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarım, kardeşlerim burayı bilirler. Burası kampüs. Sağ taraf büyük Rixos Oteli. Sol taraf Bosna Hersek. Bayağı bir hareketli yer zaten kampüs. Üniversiteden dolayı hareketliydi. Virüsten dolayı bu sene sıkıntı yaşandı mı bilmiyorum ama yani öğrencilerin yeri Bosna Hersek kampüs. Onun haricinde Konya Belediye Başkanı'nı gurur duyuyorum. Gerçekten çalışılıyor. Çalışmalar var. Yani ben memnunum Konya'dan. Bir tek Konyaspor'dan memnun değilim. Kapanış videosunu yapmak istedim. Gördüğünüz gibi modemi sabitlemem lazım. Güzel bir yere. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu güneş yansıması var büyük ihtimal. Yani yol yansıyordur. Bunun da çözümünü buldum. En kısa zamanda profesyonel olarak, hani profesyonel bir şekilde bu ışıklandırma sistemi yapacağım. Yani hani bu sinema sisteminde ona acayip acayip bir şey, bir isim diyorlar İngilizce. Bu arada motor sesini dinleteyim. Bu arada motor sesini hak ettiniz. Ama ne güzel. Ama ne güzel. Kafamız nasıl güzel bu motor sesinden. Bir tane arkadaş var ya, ama kafamız nasıl güzel diyor ya. Size Konya'nın girişini de göstermek istedim. Bu arada Instagram'ımı takip edin. Tr semih.altay Instagram hesabım. Videonun başında ve sonlarında, hani sonunda, ortasında zaman zaman aşağıda yazıyorum. Açıklama kısmına da yazıyorum. Abone olan arkadaşlarımdan tek ricam bildirimi açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Özellikle yoruma ihtiyacım var. Beni seven, destekleyen, ben de Semih Altay ailesindenim diyen arkadaşlar lütfen yorumunuzu esirgemeyin. Bu arada az önceki kısımda ses kaydını açmayı unutmuşum. Kameranın ses kaydıyla olacak artık. Onunla idare edin. Bu seferlik böyle oldu. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Bu arada arabanın iç döşemesinde perdemiz vesaire onlar da ayarlanacak. Belki 2-3 hafta içinde size bir sürpriz daha yapabilirim. Beni takip edin, abone olun. Sürprizler gelecek yani zamanla. Arkadaşlar vakit olmuyor. Vakitim olsa hemen bir anda yapacağım. Ama ne yazık ki vaktim olmuyor. Hani haftada 3 sefer atıyorum. İnşallah Türkiye'de tek yapacağım bu arabayı. Buradan tabii patroncum Hasan Duman'a da selamlar. Beni takip ediyor. Konya Günaydın Grup, yani Ekspres Kurye, İstanbul Ekspres Kurye, Hadimköy Ekspres Kurye, sonra Tekstilkent Ekspres Kurye'de beni takip edenlere selam olsun. Zaman zaman onlara kızdığım da oluyor ama severim hepsini. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yoruldum. Bir an önce eve gidip istirahatımı yapmak istiyorum. Ondan sonra videomuz yüklenecek zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye derken çok bekledim. Tekrar olmadı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bye.